Emmi çay içelim gel çay içelim. Hadi gel. gel. Tamam gel demli mi içen? Ulan üstüme çay düşme ha. <gülüyor> <gülüyor> Ulan, Ulan emmi çekemem dur bir durduğun yerde ya. <laughs> adam gideceğim diye oradan bura gel hadi biz gidiyoruz. <laughs> <Video zavara>, biz o dağılma <laughs> zamanı oğlum. <laughs> gitti adam gitti diye şey, denize doğru, doğru gidiyor. <laughs> daha alana gidecek. Enecek, enecek. düz yer oraya enecek. Adam çaya gelecek. Bak. Enecek, enecek. Geliyor adam burak çaya. Gelecek, burak. Kolları asıldı sıra aşağı iniyor. Endi, endi. Kartal gibi endi. Endi, Hı, endi kartal. He. Abiler seslendi. Işte çay yapıyoruz. Gel buraya in diye. Hakkı ile birlikte buraya indik. Abi teşekkür ediyoruz <laughs> ikramınız için. Biz de teşekkür ettik. De teşekkür <gülüyor> İsmim <laughs> Asıf Okur. abiye teşekkür ediyoruz. Onlar da orman işçisiymiş. Şimdi burada çam ağacı ekiyorlar. Sağ olsunlar. Buraları yeşillendirecekler inşallah. Ellerine, emeklerine sağlık. Teşekkür ettik. Biz teşekkür. de teşekkür ederiz. Eyvallah. Abi. Selamlar, saygılar abiler. Görevimizde başarılar dileriz. Estağfurullah. Eyvallah. Allah razı olsun. Selamlar. Allah eyvallah. Allah